Arkadaşlar ben Emirhan. Bugün sizinle birlikte Mobile P U B G oynuyoruz. Hadi başlayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ben birinci olacağım. Nil Dodge'ı bayağı alıştırma yaptım. Nil Dodge'ı bayağı alıştırma yaptım. O ve onun için çok güzel oynayacağıma inanıyorum. İkinci oldum, üçüncü oldum. O kadar. Yani şunlar beni takip etmesin arkadaşlar. Takip etmeyin beni. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Pochinki. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ağır silah modundadır. Ağır silah modunda oynuyoruz. Hadi. Ya Allah Bismillah Pochinki'yle. Ay. Bayağı bitti. Şimdi takipçilerim çelik nedir? Daha var ya, daha var. Şimdi ben yalnız bir hareket yapayım da şunlar beni takip etmesin. Ben takip etmedim ya. Yok, bunlar beni takip edecek arkadaşlar. Bunlardan anlatmayı öğrenmem lazım. Yalnız hamlenin sonucu yalnız üçüncü. Bakın arkadaşlar ekip. Bir hepimiz birimiz olup çok minici öldüreceğiz tek başına adamı. Hazır mıyız? Go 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 öldüm! Çadırın! Çadırın arkadaşlar! Ekip! Ekip! Siz, sizden sadece kill peşinde koşan ben miyim acaba? Adam koşmuyor da. Niye? Kardeş koştu niye oynuyor? Adam koşmuyor lan. Bot ya ondan. Bot, bot olduğu için de olabilir. Bot da koşma çocuğu olmadığı için de olabilir. Koşma çocuğu ne? Yok derken koşma çocuğu bilmediği için de olabilir. Onlardan biri la bot la koşma çocuğunu bilmiyor.
What? Hadi gidelim, ona da gidelim. Temizleyelim şuraları. Ondan sonra gelelim. Ondan sonra Pochinki'ye gideriz. Nerede lan bu adam? Hani ekip arkadaşımı öldürüyor. Sen kimsin ekip arkadaşımı öldürüyor? Neredesin? Ekip arkadaşım seni bu mu öldürüyordu? Bu öldürüyorsa ben öldürdüm onu. Bu öldürmüyorsa bakıyorum. Kim öldürüyor ekip arkadaşım benim? Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi A K M çeklim var. Bir de pompalı çeklim de var P U B G Mobile'da. Şimdi herhalde ekip arkadaşımı öldüren, öldürmeye çalışan budur. Yalnız bana çalışan öldü ekip arkadaşım sen neden? Her neyse. Pochinki'ye doğru nola koyalım arkadaşlar. İnşallah orada da iki üç tane düşmana kar, karşılaşırız. Ben de karşılaşmayız. Yakın biraz. Aha, evlere gidelim. Aa, araç tamir etmeye gitti. Belki araç bulursak, ya da şey, helikopter bulursak tamir et. Dostum dostum güzel dostum. Senin yanına geliyorum. Dostum dostum güzel dostum. Senin yanına gelemedim. Dostum dostum güzel dostum. Ben ilk kamını alacağım. Ne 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 ne. Pislik düşmanlar! Pislik! Geliyorum arkadaşıma ilk kanını almaya. A K M'den geliyorum. Seni evde mi sıkıştırdılar? Canım benim. Geliyorum hemen.
Aslında çıkmasaydım seni, seni canlandırırdım. Hemen şimdi o, o, oyuna odaklanmam gerekiyor. Ben de öyle biliyorum. İlk önce evde birileri var mı diye garantili alıyorum. Ondan sonra geliyorum içeri. Kaçıyorum, geliyorum. Dostum beni de bana da unuttular. Bana da çıkıyorlar dostum. Hayır, senin de ölmene izin veremem. Ölmeyecektim, merak etme. Mavit, kuçum, oğlum Mavit. Sence ölecek mi? Bence öl. Ölmeyecek lan. Geliyorum. Geliyorum seni kurtarmaya arkadaş. Sen kimsin? Sen kimsin? Arkadaşımın yolunda iyi mi oldu? Neyse ben arkadaşıma gidiyorum. Açtığında A S K ama onu tel olarak kullanacağım nem. A S K ama nem olarak kullanacağım için bunu canlandırıyorum. Bunu nem olarak kullanacağım. Kendim de putu kuracağım bir o çok çata. Bekleyeceğim adamlar. Adamlar ona odaklandığı zaman onu öldürecekler. Ben de arkalarından onu öldüreceğim. Ve tekrar canlandıracağım. Böyle böyle gidecek.
Ya da ben Pochinki'ye gittim. Çok oyalanmadan. Ama dostlarımı orada bırakamam. A T K'lar ama onları orada bırakamam. Hayır. Canlandırıp gideceğim onları. Onları canlandıracağım. Onun içinden iki bir numaralı can, iki numaralı pardon. Onu canlandıracağım. Canlandırmadan gitmiyorum. Açtığında şuradan kutu. Şunu bir yapayım, ondan sonra kutuyu almaya gideriz. Kutu gitti. Her neyse gel oğlum arkadan. Seni bu adamın, seni öldüğünüzden bu nerelere gelmiş olmasın adamım. Hadi canlandırıyorum seni. Kılamadım. Kullanmışlar. Lan! Hayır! Öldürmemiştim ben. Arkadaşlar, bu çok kısa bir el oldu. Şimdi bir el daha açacağım. Bunu o eli de sel modunda açacağım. Onun adı nedir? Heh. Onun hani sel modu vardır ya arkadaşlar. Heh. Eğlence eğlence. Eğlence modunda çek.